Bir demokrat parti çıkmış, demiş ki yeter söz milletin. Millet inandığı gibi yaşasın ve ezan da aslına uygun okunsun. İşte bu vatana, millete, Kur'an'a taraftar olmak, hürriyete taraftar olmak. Peki Bediüzzaman o zaman o mektubu yazarken şimdiki dini siyasete alet edenler gibi bir parti var. Ona taraftar olmuyor. Niye demokratlara taraftar? Dine karşı değil, bir iki hürriyete taraftar. Şimdi diyorum o mektubu yazanların vicdanına, insafına, ahlakına, imanına soruyorum. Gerçekten bunlar dini siyasete alet etmiyor mu? Gerçekten bunlar hürriyete taraftar mı? Bana vekalet veren tacirler korkusundan vekaletini geri alıyor. Ve benimle görüşürken diyor ki eve gelemeyiz hocam, büroya gelemeyiz, partiye de gelemeyiz. Böyle tesna bir yerde bir lokanta bulalım, bir şey bulalım, pastane, postane, orada çaktırmadan gizli görüşelim. Niye?